Bir acı kuru kahve bir de demli çay. Utanır ama olmaz kimse tövbekar.
Özgün kişiliği, şarkıları ve konserlerindeki performansıyla dikkat çeken ve sevilen sanatçı Yıldız Tilbe, sosyal medya hesabından yaptığı çıkışla gündeme oturdu.
Valizim gözyaşım yağmur bir de kar. İnsanım insan ulan sen de öyle kal.
Tilbe, emekli maaşının yüz elli bin Türk lirası olmasını talep etti ve isteklerini sıraladı. Hayat pahalılığına sitem eden Tilbe, yiyecek ve içeceklerin ucuz ve sabit fiyatlı olmasını, mobilya ile kıyafetlerin pahalı olabileceğini söyledi.
İnsanım insan ulan sen de öyle kal.
Yıldız Tilbe, çalışanların maaşı iki yüz bin T L olmalı. İnsan günde üç kere acıkıyor, yüz kere susuyor. Kim duyuyor? İfadelerini kullanırken sanatçının paylaşımı rekor beğeni topladı.